TDM zamanı. TDM'de çok çok özel bir mücadele sizlerle birlikte olacak. Benim de analiz masasına geçmeden önceki son karşılaşma, bu anlamda da çok duyguluyum. Sevgili Yargıç Tony birazdan efsanevi hukuk adamı anlatıma Scott'ın yanına gelecek. Ben ise analiz masasına geçeceğim. TDM'de kim var? Next Rüya'yla FUT Esports var.
FUT Esports.
Ve çok hızlı bir FUT skoruyla başladık bile. 10 dakikada mı bitecek, sürede mi bitecek, yoksa 10 dakika içinde bir takım 40 skoru bulacak mı?
Sıfır oldu bile.
Kairos Wolf'u indirdi. FUT 2-0'ı buldu bile.
Şimdi Nexia oyuncuları biraz daha ileriye doğru pushlamak istiyor. Bu oyunun şu anki halinden anladığım kadarıyla Dukes skorla bitecek bir maça doğru geçiş yaptık diyebiliriz.
Yani normalde yavaş tempoyla başlasa bile 3. 4. dakikadan sonra çok ısınıyordu ortalık ve çok karışıyordu. Böyle skorla bitmeyecek gibi gözükse bile skora gidebiliyordu. Bu hızlı da başladı.
Evet, hızlı da başladı. Senin de söylediğin gibi 3 skorla başladı FUT Esports tarafı. Nexia'da herhangi bir skor yok. Bu arada Sezer'i görüyoruz. Tekrardan hatırlatalım. FUT Esports'ta
Evet.
ve Nexia'da da Spinoza bulunuyor. Şimdi durum 5-1'e kadar geldi.
Çok agresif girdi FUT.
Şöyle son zamanlarda izlediğim en agresif TDM başlangıcı.
Ki Next Rüya'nın çok sıcak oyuncuları var. Başta The Wolf olmak üzere 7-1 oldu. 8-1 olacak neredeyse.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. M24 ile beraber şimdi base'de bir oyuncularını bıraktılar. Pushlamalarına izin vermiyor. Yekta ileriye doğru gitmeye çalışırken durumu 8-2'ye kadar getiren bir FUT Esports, hatta 9-2 oldu bile. Savian ufak açık verdiğinde 9-3'e kadar geldi Dukes.
Hakikaten
Bu maçın son 2 dakikasını göremeyiz.
diyorsun.
Son 2 dakikada bu maç biter.
8 dakikada bağlama çekilir bu maça diyorsun.
Aynen öyle. 8 dakikada bağlama çekilir. Ben seni gönderirim. Yargıç Tony ile maçları anlatmaya başlarız.
Doğru söylüyorsun.
Yalnız bu ikili bir araya geldiğinde büyük sıkıntı oluyor. Geçen Yargıç Tony ile maç anlatalım dedik. Weekend'i de suda maç bitirdi. Bu kalan iki maçta da ilginç alanlar bekliyorum.
Bakın.
Bu arada Sezer rakibine doğru çok güzel mermi attı. Spinoza'yı düşürmeyi başardılar. 12'ye 4'e kadar geldi durum. Yani o kadar hızlı bir maç ki analiz masası masadan kalkmadı.
Bu arada tweet atıldı.
Bekliyorlar bizi.
PUBG Mobile Espor Türkiye hesabı. Siz isterseniz de biz yapmaz mıyız? Bu gönderiye yayın sonuna kadar 100 güllaç like'ı gelirse güllaç da gelir demiş. Hemen vurduk like'ı.
Hemen hemen like'ı vuralım.
Hemen vurduk like'ı. Şu anda 96 like'a ihtiyaç kaldı.
<laughs> Hızlıca bitecektir bu iş bu arada.
Hızlıca hızlıca like erilimi yapıyorum. Eritimi yapıyorum şu anda.
14'e 6'ya kadar geldi biz bunları konuşurken. Biz en son bıraktığımızda 9-3'tü. İnanılmaz fazla skorlar alınıyor. Dakika, yani 7 dakika kaldı. Daha sadece 3 dakika olmasına rağmen Rookie Havaya zıplayarak M24 atışlarıyla rakiplerini darlamaya devam ediyor. Hatta bir tane daha vurdu. Rookie bu M24'ü konuşturuyor resmen.
Yani 3 dakikada 17 skor alan takım var mıydı daha önce TDM'de?
Yok.
Varsa da belki bir tane vardır, iki tane vardır. Ben çok hatırlamadım. 3 dakika içinde FUT o kadar sert, o kadar güçlü bir başlangıç yaptı ki bir anda 17 skoru çıkardı. 18-19 Savian'ın Wolf'u indirmesiyle beraber şimdi Kairos Yekta'yı indirdi 20. 3,5 dakika 21. Yani sen son 2 dakikayı göremeyiz dedin ama
Bitiyor gibi. <laughs> Daha sadece 4 dakikada yarı skor almayı başardılar.
aynen öyle.
Kalan 4 dakikada alsalar bitti bu iş.
Aynen öyle.
Ve şimdi 22'ye kadar ulaşmayı başarıyorlar. Frozen'da da bir M24 görürüz. İleriye doğru pushlayacak silahlardan bir tanesi değil gibi sanki. Şimdi bir mermi gönderdi. Başarı bulamadı. Frozen da canı yarıya kadar düşürülüyor. Rookie yine her zamanki yerine geçmiş. M24'ü pompalısı beklemeye devam ediyor. Ve orada düşen oyuncular da var. 25-10'a kadar geliyor skor. İnanılmaz bir TDM. Son zamanların en zevkli TDM'i diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Yani iki takım da tabii diğer tarafta Next Rüya da pek fazla fren yapmadı. Sürekli ayak gazla gidiyorlar. Bu sayede de ooo!
Oo, bitti bile.
Combo kabulü.
Evet.
Combo karar kabulü.
Karar kabulü geldi ve bu maçı bırakıyorlar. FUT Esports bu maçı kazanacak ve adını artık bir üst tura yazdırıyor. Next Rüya'yı biz TDM karşılaşmalarından elemiş oluyoruz. Son zamanların hatta belki de izlediğimiz en hızlı TDM maçı olabilir. Yarı finalde FUT Esports Galatasaray ve Ozorox'tan gelecek rakibini bekliyor.